Sen de Haklısın, hoş geldiniz. Bugün yine çok erken çekiyoruz çünkü inanılmaz meşgul olmaya başladık ikimiz de bir nedenden ötürü.
Yani sömestr bitiyor ve böyle her güne prova, konser, sınav falan gibi şeyler var. O yüzden artık yokuş aşağı yuvarlanıyoruz yani.
Evet. Haftana kaç verirsin?
<laughs> Ya haftam 6'ydı ama dün 1'e düştü ya.
Bir mi?
Hı.
Biri mi öldü yani?
Çok sevdiğim bir bireyin bisikleti çalındı.
<laughs> Okey. Yani bir bayağı kötü ama ya.
<laughs> Ama yani
Okey, tamam.
aracı anladın mı? Bir yerden bir yere gitme aracı çalındı bir insanın ve o insan şu an yürüyor yani.
Tamam.
<laughs> Büyük ihtimalle.
Sabırlar diliyorum. Benim haftam 7 falan. 6-7.
Aa, bak sen.
Ha, öyle bir şey. İyi yani, bu hafta iyiydi. Bugün Almanya yine konuşacağız.
Almanya'da pandemi sonrası tırnak içinde kültür sanat aktivitelerindeki gelişmeleri birazcık konuşmak istedik. Yani pandemi burada birazcık daha kontrol altında gibi hissediyorum. Şu an aralar en azından. Konser salonları açıldı. Konserler verilmeye başlandı seyirciyle. 200 kaç kapasiteye kadar?
Yani kapasite maksimum bilmiyorum. 400 galiba. Ama salona bağlı. Yani salonda herkesin işte 1,5 metre arayla falan oturabileceği şekilde.
Evet, tabii. Hı. Yani büyük salonlar ya yarı dolu diyebiliriz aslında yani. Yarı dolu şekilde konserler verilmeye başlandı.
Aynen gibi.
Biletler tabii kapış kapış gidiyor. Yakında sinemalar açılacak deniyor. Bilmiyoruz. Dışarıda 250 kişiye kadar buluşmak, yani etkinlik düzenlemekse <laughs> hoş geldiniz falan diye.
250 kişi nasıl buluşacağız? <laughs> Böyle.
Yani tanıdığın herkes çağırmış değil mi? Yok, 250 kişiye kadar event düzenlenebiliyor open air.
Oha. Çok iyiymiş.
Yani
Tanıdığımız herkesi çağıralım o zaman madem mahalleye.
hayır, sen çağıramıyorsun işte.
Neden çağıramıyorum ben?
Resmi event diyorum ya.
Vatandaş. Ha, vatandaş da değilim bu arada ama neyse, okey.
Vatandaş asla değilsin <laughs> öncelikle.
<laughs>
Yani resmi etkinlikler, işte festival, açık hava konserleri falan 250 kişiye kadar olabiliyor şimdilik. Biz siviller olarak da 5 kişiye kadar buluşabiliyoruz şu anda.
250 nerede, 5 nerede? Ben şikayetçiyim.
Ama 250'ye Tesla gidiyorsun, Zap'la gidiyorsun, Zup'la gidiyorsun. 5 kişi kafana göre buluşabiliyorsun.
Okey.
Bu bence çok büyük bir lüks yani.
Okey. Evet.
1,5 yıldır.
Peki 5 şey mi? Hani ev başı, iki ev falan o tarz şeyler vardı ya. Öyle mi yoksa evsiz mi?
Yok artık herkes her koyun kendi bacağından <laughs> muhabbeti, aynen.
<laughs> Okey. Aa, çok iyi. Süper. Çünkü eskiden şeydi yani 5 kişiydi ama 2 ev halkı olabiliyordu sadece.
Evet ve hani hepimiz tek yaşadığımız için 2 kişiyle buluşabiliyorduk falan. Böyle bir şey oluyordu.
Aynen. Aynen.
Bizim dışımızda biz paket olarak geliyoruz.
<laughs>
<laughs> Yani böyle doğayı sevip beni sevmeyen de beni çağırıyor çünkü hani ekstra insan falan.
Bu şekilde yani hayat bir tık normale mi dönüyor ya? Ne oluyor?
Bir güzelleşti, bir yaz geldi, herkes mutlu oldu falan. Sen nasıl hissediyorsun bunlar karşısında?
Ben çok daha umutluyum öncelikle. Yani çünkü sonuçta müzisyen olarak yaptığımız şey konser <laughs> vermek ve hani bunu yapamıyorduk yani çok uzun süredir.
Hı hı.
Yaptığımız şeyler canlı yayın falan filan ve onlar da hani birkaç ayda bir kere falan yani. O yüzden eski rutinimize, eski düzenimize, eski hedeflerimize geri dönüyoruz gibi. Yani o saptığımız yoldan whoops diye böyle tekrar o yola giriyormuşuz gibi hissediyorum.
Hı.
Ama bu sadece Almanya için geçerli. Maalesef Türkiye'de hala durum çok kötü müzisyenler için. Yani her gün okuyorum Twitter'da falan da çok üzülüyorum. Yani müzisyen intiharları çok fazla oluyor.
Hı hı.
Yani şöyle serbest çalışan müzisyenlerin bir şeyi yok, bir garantisi yok yani hani hayatlarında. Çalışamadıklarında sabit aldıkları bir maaş yok çünkü. Onlar yani şeyden bahsetmiyorum. Çok böyle aşırı ünlü, işte harbi açık havayı dolduran insanlardan bahsetmiyorum. Kafelerde çalan müzisyenler de var. Çünkü şey anlaşılıyor, abi müzisyenler çok zengin, işte arabalara biniyorlar, bir sürü paraları var, niye işte intihar ediyorlar falan gibi şeyler de çok okudum.
O ne ya?
O kadar fazla var ki böyle düşünen, hani ne var ki müzisyen dediğin zengin olur, sanatçı kitlesi de hep işte yanlış anladı bunu falan diye bir sürü bir şeyler.
Wow. Vizyonsuzluk.
Aşırı bir saçmalık dönüyor. Yani hani kafelerde, restoranlarda falan çalan müzisyenler de müzisyen ve o insanların hiçbir başka gelir kaynağı yok yani. Orada çaldığı gün aldığı parayla ailesine bakıyor ve şu an orada çalamıyor çünkü orası kapalı ve devlet de yardım etmiyor falan. Yani biz Almanya'da yine böyle bir şekilde ben Alman vatandaşı olmamama rağmen okuldan falan hani desteklendim yani. Hani serbest çalışan bir müzisyen olduğunda 5000 euroya kadar da devletten destek alabiliyorsun falan. Yani resmi olarak serbest çalışmadığım için öyle bir destek alamadım ama yani okul elinden geleni yapıyor falan ve yani buranın vatandaşı bile değilim yani. <laughs> O yüzden çok büyük haksızlık ve çok üzülüyorum gerçekten böyle olunmasına.
Hı hı. Hı hı.
Umarım Türkiye'de en kısa sürede fark eder sanatçıların <laughs> ve müzisyenlerin değerini ve yani bilmiyorum ya, hayat bir tık daha şey olsun, adil olsun.
Bir de şimdi işin diğer tarafı var. İnsanlar coştu. Sokakta mokakta wow yani neler wow hani. Hiç hayatımda bu kadar Enerjik bir şehir hissetmemiştim.
Evet, bir de öyle bir şey var.
Sokaklarda kan akıyor falan yani. İnanılmaz bir olay.
Hı hı. İnsanların kanı kaynıyor ya.
Benim hoşuma gitti. Aynen.
Yani geçen gün işte hava çok güzeldi. 25 dereceydi falan Almanya'da ilk defa.
Hmm.
<laughs> Dışarı çıktık doğayla. Yani herkes model zaten. Yani herkes süzülüyor ve herkes birbirini süzüyor falan bir yandan.
Herkes şöyle falan.
Tam şey geldi bahar ayranı. <laughs>
<laughs> Hayatımda hiç böyle bir şey hissetmemiştim ve görmemiştim yani.
Hı hı.
Herkesin bu kadar böyle falan olduğunu.
Yani şöyle çok uzun süredir ilk defa herkes birbirinin ağzını görüyor bir de.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani o çok garip mesela. Hani o kadar uzun süredir sadece gözlere bakmaya alışmışız ki ben böyle biri konuştuğunda böyle falan saçma geliyor yani.
Ağzını neden oynatıyorsun falan.
Evet, sürreal. Biz empatik konuşmuyor muyduk ya?
<laughs> Evet ya, bakıyorsun ve ses geliyor falan kafana, inanılmaz bir şey.
Hani nasıl falan. Evet. <laughs> İşte ben de falan diye yani böyle bir şey.
<laughs>
O yüzden garip geliyor herhalde herkesin birbirini normal görmesi falan. Bir de şey de açıldı, restoranlar da açıldı. Yani dışarıda öyle oturabiliyorsunuz bayağı.
Hmm.
İçerideki masalarda sanırım yavaş yavaş açılıyor gibi bir şey duydum.
Aynen, ben de öyle duydum.
Sınırlamayla falan filan. Yani restoran sahiplerinin de yüzü güldü diyebiliriz. <laughs>
Umarım ters tepmez ama.
Ya bir de öyle bir şey var. Yani şimdi 100 bin kişi de 70 kişi mi işte böyle 60 kişi de 3 mü öyle bir şey yani.
50'nin altında ya. <laughs> 100 binde 50'nin altında.
<laughs> 100 binde 50'nin altında yani. Çok iyi yani.
Hmm.
O 50 kişiyi bulalım. <laughs>
<laughs> Saçma sapan.
Kimsin ya? Sen misin falan diye. Yani onlar da bittikten sonra <laughs> falan diye yanlış anlamıştım. <laughs> Sadece 50 kişi de var.
<laughs>
<laughs> Abi niye bulmuyorlar onları falan?
Bulamıyorlar abi, 50 kişi yani.
Abi geziyorlar demek ki sürekli mi?
Bulunmaz mı falan.
Rezalet. Yani günlük vaka 50 kişi, yani 50 yeni kişi her gün tarzı bir şey olduğu için tabii.
Bunu anladın, <laughs> aktarmak çok iyi oldu cidden, süper.
Evet, aptal değilim.
<laughs>
<laughs> Yani şöyle işte havanın çok güzel olduğu sürreal günde insanlar restoranların önünde böyle 100 metre falan sıradaydı yani. Yani zaten oturmak mümkün değil. Orada beklemek çok aptalca geldi bana yani.
Hı hı.
Herkesi şu yanak yana falan sırada beklemek.
Belki onu istiyorlar. <laughs>
Olabilir. Bir illegal parti havası değil mi?
Evet, aynen.
Sıradaki herkesle sosyalleşiyorsun falan böyle.
Klaba girer gibi.
Evet.
Ama döner alıyorsun falan.
Çok mantıksız. Tanıdığımız insanları gördük.
Evet.
Kaykaylar, sörf tahtaları, herkes böyle falan. Saçma sapan.
Evet ya. Çok şey yani hani böyle Nasıl yani şehir mi falan gibi hissediyorum.
Şey gibi böyle hani bombalar patlamış, savaş olmuş falan filan ve sonra işte tipik bir Amerikan filminde gibi Amerikan ordusu geçiyor.
Hmm.
<laughs> Şey diyor işte savaş bitti falan, böyle borular çalınıyor, trompetler falan filan ve böyle biz mağaralarımızdan çıkıyoruz falan gibi bir şey yani. Çok güzel bir Amerikan filmi olurdu. Çok iyi satardı öncelikle.
Hemen yaptıralım.
Kesinlikle. Hayat Güzeldir de keza böyle bitmişti. Onun dışında hayatında başka böyle bir güzel gelişmeler.
Yani galiba ne zamandan beri? Ekim'den beri falan ilk defa izleyicili konser çaldım. Küçük olsa da.
Aynen.
Yani hani şey sınıf Klassenvorspiel falan yapıyoruz da sayılmaz yani.
Hı hı.
Çok bambaşka bir olay. Ve güzelmiş yani. Dedim aa demek bu yüzden ben mutsuzum falan.
<laughs>
Çünkü yani insan sürekli hocasını ve iş arkadaşlarına çaldığı zaman yani hoş bir şey değil o.
Hı hı. Evet.
Hani her ne kadar tamam bir training ama yani konser değil, performans değil yani.
Evet.
Çünkü ucunda silah var. <laughs>
Bir de yani iş arkadaşlarını çalmak çok huzurlu bir ortam değil yani açıkçası.
Evet. Hı hı.
Çünkü yani sonuçta onlar senin iş arkadaşın da olsa rekabet ettiğin insanlar ya aynı alanda.
Hı hı.
O yüzden seni zaten böyle ne zaman hata yapacak falan gibi izliyorlar çoğunlukla.
Hı.
Ben öyle izliyorum en azından.
Evet. <laughs> Ne?
<laughs>
Bizim sınıfta şey iyi aslında yani hani herkes okey. Çünkü herkes bunalımda ve herkes kendinden nefret ediyor.
Hı.
O yüzden garip bir böyle hani depresyon anonim grubu şeklinde bir hissiyat var.
Hı.
Ama konser çalmak güzelmiş. İşte pazar bir daha çalacağım.
Hı hı.
O daha da güzel olacak. Çünkü o 15 dakika sürmeyecek ve salonda olacak. Bahçede olmak yerine.
Hı hı.
Aynen, looking forward.
Süper. Sanırım okul konserlerimiz de yavaş yavaş seyirciye açılıyor. Yani işte bugün bir arkadaşımızın mezuniyet konseri var. 6, 7, 8, yani 10 kişi falan izleyebiliyor şu anda bugün diyebiliyorum.
10 kişi izliyor da bir ben mi izleyemiyorum hayatım ya?
4 jüri ama.
Peki.
Yani 4 jüri plus 6, 5 ya da 6 guest. 5 kişi Veronica sayfa çeviriyor. Yani orkestra konserinde ne olacak biliyor musun? Canlı yayın olacak diye biliyorum ben. Ama seyirci de olur mu acaba?
Herhalde. Bence olur. Senin bitirme konserindeki gibi olur herhalde. Ne bileyim.
Evet. Sen gelmiştin değil mi?
Onda kontenjan yetmişti.
Onda 25-30 kişi falan vardı.
<laughs> Onda vardı, bayağı vardı.
Evet.
Ama bir de büyük salonda çaldım.
Evet. Bayağı şeydi.
Havalı ablamız.
Çok iyiydi.
<laughs> Çok iyi.
Bayağı yani okulun en büyük salonunda ama <laughs> geçen haftaki ego şeyinden sonra yani evet tabii çaldık falan.
Evet.
<laughs>
Saçma şey. Bu hafta neleri beğendim Mercan?
<laughs> Ne oldu az önce hiç bilmiyorum.
<laughs> Şöyle oldu.
Şöyle bana attı topu.
Benim aklımda hiçbir şey yok. O yüzden sana attım topu.
Ben bu hafta Ruben Östlund. <laughs> Asla telaffuz edemiyorum.
Ne?
Swedish isimleri ben bilmiyorum yani.
Okay.
İngilizce gibi, Almanca gibi. Ruben mi, Ruben mi, Östlund mu? Öyle bir şey abimiz, director, yönetmen abimiz.
Yönetmen. Aa, ama yani.
Ama yani. Filmi de çok karışık bir isim. Force Majeure gibi bir ismi var. Büyük ihtimalle yanlış pronounce ettim. Gidip bakabilirsiniz. Şu an Mubi'de gösterimde. Çok güzel bir film. Zaten bir tane sahnesi çok ünlü. Kısa bir anlatıyorum spoiler vermeden. Muhteşem bir aile. İşte her şeyleri yerinde. Çok işte zenginler, mutlular falan filan. İki tane çocuk, adam, kadın. Böyle bir tipik işte straight aile. Kar tatiline gidiyorlar. Oturdukları yerde restoran terasında çığ yaklaşmaya başlıyor. Adam diyor ki işte durduracaklar. Onlar kontrol altında, merak etme. İşte herkes video çekiyor falan. Daha sonra çığ kontrol altında değilmiş yani. Ve bunların üstünde patlıyor falan. Ve videoda adamı görüyoruz. Adam böyle çocuğu mocuğu itip kaçıyor <laughs> yani. Kadın da iki çocukla böyle masada kala kalıyor. Ve ondan sonra tatilleri boyunca bunun işte etik ve moral kısmını yaşıyorlar. İşte milleti darlıyorlar falan. Kim haklı, kim haklı. Bir yandan işte adam bunu aşırı bir reddedişler falan filan. Aşırı spoiler vermeye yaklaşıyorum. Olay bu küçük olay üstüne işte birkaç günlük kar tatilinde yaşanan ekstrem first world problems <laughs> ve drama yani. İşte böyle bir şey olduğunda insana bir de şeyi sordurtuyor. Hani ben ne yapardım? Hani boşanır mısın?
Hı.
Boş mu verirsin bunu? Bu küçük bir şey midir? Bir yandan seni ve çocuklarını acil durumda geride bırakacak adam yani. Hani bir şey olsa sizi itecek falan yani kendini korumak için falan. Neyse böyle bir insana sorular sordurtan çok güzel bir film. Bir yandan çok güzel çekimleri var falan filan. Sürekli bir gerilim hissi falan. Gayet güzel.
Tamam.
Çok öneriyorum.
Yani ben bu hafta hayatımı çok beğendim açıkçası. Ama bu hayatın içinden küçük bir şey seçmem gerekecek olursa, yani çok meşgul olduğum bir hafta olduğu için hiçbir şey tüketemedim. Yani filmdir, kitaptır, şudur budur.
Hı.
Kitap önerdiğim bir kitabı tükettim. Çünkü okumadan önce önermiştim ve şu anda okuyorum. Kendimi de böyle bir saçmalığa sürükledim. Ben böyle küçük bir bullet journaling olayına girdim. O hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Onunla beraber hayatıma gelen şey de erken kalkmak, o da çok hoşuma gidiyor. Bu kadar.
Ne kadar erken kalkılıyor yani tam olarak.
7.30-8.
İyi. Hayat işte böyle diyoruz ve <laughs>
Lay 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 lay. Görüşmek üzere.
evet. Evet.